Günaydın arkadaşlar, mutlu sabahlar. Bu sabah kızımla böyle açılış yaptık sizlerle. Kızım bıcı bıcı yapıyor, ben de bekliyorum. Dün gece çamurla karışık yağmur yağmış. Çok kötü olmuş. <clears throat> Yüzü gözü çamur içindeydi. Şimdi yıkansın, ondan sonra eve geçeceğim.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Gerçi petrolde günaydınlaşmıştık ama bir de böyle yüz yüze olsun. Ne var içinde? Tavuk var arkadaşlar. Tavuk göğsü var. Normalde ben taze fasulye, ama yeşil fasulyeyi ıslatmam arkadaşlar. Ama dün akşam ıslattım. Dedim bir de böyle deneyeyim bakalım. Şu bazıları büyük, onları küçültüvereyim. Bunu ben böyle doğramazdım. Sanırım kasapta doğranmış bu. Çünkü ben bu kadar büyük doğramıyorum. Ya da sotelik doğradıysam yemeklik değil. Arabanın içi temiz olunca sadece dışını yıkattım. İç dış yıkamayı şurada evin yanında bir tane yıkamacı var. Oraya veriyorum. Buradan evin önünden alıp götürüyorlar, yıkıyorlar, geri getiriyorlar. İyi oluyor ama yani sizin oralarda nasıl bilmiyorum ama bizim burada 250 TL iç dış. Fiyatı pahalı yani. Şimdi yalan yok, pahalı bence. 250 TL'ye. Ama tabii ben pahalı deyince eşim hep şey diyor. Ucuz ne kaldı? <laughs> Doğru. Kulağımdaki kulaklık ne? Müzik dinliyorum arkadaşlar. Ben iş yaparken müzik dinlemeyi çok seviyorum ama çekim yaparken müzik dinleyemiyorum. Şimdi kulaklıkla böyle rahat oluyor. Şimdi çekim yaparken telefondan açamıyorum arkadaşlar. Çekime şarkı karıştığı zaman telif hakkı geliyor. Gerçi benim zaten YouTube'dan kazancım yok ama şey yapmak lazım yani. Dikkat etmek lazım.
Mısırı patlatırken bol patlatıyorum. Sonra kalanını şey yapıyorum. Kaldırıyorum böyle kavanoza, kilitli poşete. Sonra yine tekrar Doruk böyle bazen isteği veriyor çizgi film izlerken falan. Patlatmaya uğraşmadan hemen buradan yiyoruz. <laughs> Dün gece çok güzeldi. Çok güzel bir akşamdı. Gece değil, akşam yani. Biliyorsunuz ben kampçıları çok seviyorum, çok izliyorum bu aralar. Taktım onları. Ben onları izlerken Doruk da çok sevdiği için o da benimle birlikte izliyor. Doruk çok sever böyle doğayı, <laughs> bağı, bahçeyi, ormanı. Çok sever minnoşum, babası gibi aynı. Bulaşıklarımızı yerleştirelim birazdan makineye. Nedir? Dedi ki anneciğim biz de kamp yapalım mı? <laughs> Benim çadırımla yaparız annem. Kapının önünde yapacaktık ama bir rüzgar bir rüzgar hafta sonu çadırı alıp alıp attı. Hani ön bahçeye değil arka bahçeye kurduk, yine de aldı attı. Dedim anneciğim balkonda yapalım. Çok güzel oldu. Böyle aynı o videodaki gibi şey yaptık yani. Nedir o? Dışarıda kamp kurmuş olduk. Doruk dedi ki anneciğim verandamızı da yapalım mı? Dedim yapalım anneciğim, verandamızı da yapalım. İşte balkon demirlerine şey yaptık, çarşaf bağladık çadıra doğru. Sonra akşam olunca kenarlarını kapattık falan böyle. Koyduk şeyimizi, filmimizi, patlattık mısırımızı, aldık çerezimizi, içeceğimizi. Çok güzel bir akşam oldu. Giydik tabii ki pofidik pijamalarımızı, örtülerimizi aldık, yastıklarımıza yattık. Çok keyifliydi. Yani Doruk o kadar mutlu oldu ki. Çok güzel oldu. Çok hoşuna gitti minnoşumun, kuş kuşumun. Şunu fırının içine koyayım. Ay maşallah bir mozaik kek yaptım arkadaşlar. Size dilimini bir göstereyim. Dilimini bir göstereyim. Bu kadar. <laughs> Kalıptan taştı dışarılara maşallah. Çok güzel oldu.
Hatta ben şöyle yapayım. Kilitli poşetim kalmamış mı benim ya? Şunlardan alayım da. Doruk'un beslenmesine koydum zaten. Şey yapayım. Eşime koyayım şunları da. İnce kestiğim dilimler şey olmuş. Dağılmış. <laughs> Maşallah şuna baksanıza. Koskocaman oldu yani. Çok güzel oldu. Sıvı yağ yok bunda arkadaşlar. Margarinle yaptım. Acayip güzel oldu. Bu Starbucks'ın mozaik keki oldu. Aynı yani onun gibi oldu. Ben çok beğendim yani. Şunu da şöyle eşime kaldırayım. Evet, bunu da eşim için dondurucuya kaldırıp geliyorum. Ne yapıyorum? Kuru fasulyeyi haşladığım suyu dökmüyorum arkadaşlar çöpe. Lavaboya. Onu kullanıyorum. Haşladığım sudan, eti haşladığım ve fasulyeyi haşladığım sudan yarı yarıya koyuyorum arkadaşlar. Yani iki tane klipso tayt mı olur muhabbeti vardı. Bakın olur arkadaşlar. İhtiyaç oluyor. İkisinin aynı anda ihtiyaç olduğu oluyor. Benim birisi 7 litre, birisi de 5 litre.
Lazım oluyor arkadaşlar. Ben birçok şeyi Clipsotayp'la yapıyorum. Süre çok ciddi azalıyor yani. Hatta benim annem yaprak sarmasını, dolmayı, çorbayla pilav dışında her şeyi benim annem şeyde yapar. Clipsotayp'la yapar. Evet arkadaşlar, fasulyem için hazırlığa başlıyorum. Yemeklik doğramış olduğum soğanları aldım Clipson'un içine. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Hoppa. Biraz da tereyağı ve margarin ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pilavım tamam. Kuru fasulyem de şöyle. Suyunu da ekleyelim. Burada fasulyeyi haşladığım suyla tavuk suyu var karışık arkadaşlar. Fasulyeyi haşladığım sudan birazcık ekliyorum. Şöyle. Maşallah. Tamam. Evet, şöyle. Ocağımı da tüm batırdım. Şimdi dün de dondurucudan biraz kayısı çıkarttım da kompostomu şey yapıverdim. Şimdi şuradaki haşlama et arkadaşlar, altını iyice kısıyorum. Bunu bugün akşam yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Kuru fasulyeyi yarın yeriz. Pilav da var. Bulgur pilavını bunun haşlamanın yanında yeriz arkadaşlar. Şöyle. Bunu da kapağını kapatayım. Şunu da şuradan çıkarttım. Diğer ocağa koymuştum. Tamamız artık inşallah. Şimdi şuraları toparlayayım. Ondan sonra da bir kahve içeyim.
Kulaklığın şarjı bitiyor. Şunları da makineye kaldırayım arkadaşlar. Güzelce yıkansınlar. Arkadaşlar bakın ne buldum. Sütümü buldum. <laughs> Hem de istediğim kadar alabiliyorum. 2 litre. Hop. Başınız döndü değil mi? <laughs> Sizi şuraya bir takayım. 2 litre alıverdim. Neden? Çünkü deneyeceğim arkadaşlar. Ayrıca 5 litre zaten bize çok fazla. Hemen sütümüzü koyalım. Şöyle bir bakayım. Neye koyabilirim? Hoppa.
Döktüm.
Evet arkadaşlar, yemeklerim tamamdı. Çarşıya çıktım, dolaştım. Süt buldum. Sütüm ocakta kaynıyor. Yoğurt olacak akşam. Minnoşumu okuldan aldım geldim. Yemeklerimiz hazır. Şimdi soframızı hazırlayacağım. Sonra da güzel minnoşumla yemeğimizi yiyip ödevlerimizi yapıp biraz vakit geçirip uyuyacak minnoşum. Sonra ben yine toparlama. <laughs> Bir ara minnoşumla bir pastaneye gidip geldik, Elif pastanesine. Ona yaş pasta falan aldım. Bugünüm böyle geçti arkadaşlar. Yemekle geçti. Hani çarşıda çekim yapmadım. Günün geri kalanında çarşıdaydım yani. Gezdim, dolaştım. Bakacaklarım vardı. Onlara baktım, aldım. Onun dışında da dediğim gibi akşamımız yine klasik geçti işte, yemek, <laughs> ödev. <laughs> Bugünü de böyle kapatmış olalım arkadaşlar. Bugün mutfakta geçti. Ama sonraki vloglarda böyle olmayacak arkadaşlar. Geçen gün söylemiştim, artık vlogları biraz daha farklılaştıracağım. Yani bütün gün mutfakta biraz sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Gerçi şikayet eden arkadaşım yok ama araya ufak tefek yaptığım diğer işleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum kanalımıza. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.